Hemen sökmüşler, götürmüşler. Görüyor musun bu buradakiler?
Çekmek istediğim bir şey oldu.
Şöyle bir de alakalı.
Adım atarken şeye dikkat et. Çiviler vardır yukarı doğru dönük.
Arı hep kalır. Arılar şeylerin yüzünden ormanı yakacak. Halen daha arı var bak. Arılar halen bak sen.
Yani bunlar milli servet. Fabrikasyon olarak üretim olmayan tek ürün. Bal mumu.
Arılar buradayken şu taşlar var mıydı?
Vardı. Arılar şu anda şu anda arılar kalmış burada.
Vicdansız insanlar ya. Arılardan neyse.
Şu anda yanmış arı, yandıktan sonra da içinde kalan bal ile polenleri arı kalan arılar. Şu anda bu arılar burada kalan bal ile polen var. Polenleri yuvalarına taşımak için.
Bir tane kovanda lemini.
Yok, hiç ellemedik ki biz.
Onlar buraları temizlemişler.
Yanmış, çok feci yanmış.
Değil mi?
Arılar da içinde telef olmuş.
O dün bura...
Ne istediniz canlı hayvanlar? Vicdansızlık yani, başka diyecek bir şey yok. Allah'tan korkusu olmayan insan her türlü şey yapar.
Tam şu bak. Şu.
Bunlar kovanla beraber yakılan arılar üzerinde mevcut. Buradakiler de e, kuluçkada olan arılar daha yavru çıkmadan içerisinde yanmış. Evet, evet, evet.
Her şey.
Abi malzemelerim de yandı bunun içinde. Bu, burada benim iki yüz iki yüz elli tane kovan arım vardı.
Efendim siz burada bal mı üretiyordunuz?
Bal üretiyordum. Ben burayı bilerek gelmedim, bilmeyerek geldim. E, ben Erzurum'dan e, gezginci arıcı olarak geldim. Evim burada, buraya getirdim. Arıları da mecburen buraya getirdim. Kışlatmak zorundaydım. Ha, bu sahaya geldiğimde boş gördük.
Evet.
Soruşturduk. Muhtardan izin aldık. Biz buraya koyduk. E, buranın da herhangi bir şahsın arazisi olduğunu bilmiyorduk.
Evet.
Ve de öyleymiş. Kimsenin kimseye ait değilmiş. Devletin e, terk edilmiş bir alan.
Evet.
E, burada biz ormana yakın olduğu için bıraktık. E, koyduk fakat geldiğimizde arılarımızın yanmış olduğunu gördük.
E daha sonra
Nasıl yapılabilir efendim böyle bir şey? Nasıl yakılabilir kendi kendinize?
e işte bu vicdansız insanların, bilmiyorum artık birileri yakmışlar. Yaktıktan sonra arıları e, tekmelemişler. Buradan ağızlarını açmışlar, tekmeleyip atmışlar aşağı. Yani burada bir kasıtın olduğuna ben inanıyorum.
Evet.
Kasıtsız değil. Buralarda birilerinin buraya kimsenin gelip konmamasını istiyorlar. Burada kimsenin barınmamasını istiyorlar. E ben yetkililerden şunu istirham ediyorum. Duyurmak istiyorum sizin aracılığınızla. Belediyemiz, valiliğimiz, emniyetimiz bu tür yerlerde önlem almalarını talep ediyorum. Burada ormana yakın bir bölge olduğu için insanlar terk edilmiş bir bölge olarak sürekli burada alkol alıyorlar. Sürekli burada uygunsuz hareketler gördüm ben. E buraya ben arıyı koyduğuma da pişman oldum. Şöyle diyeyim, arı biraz daha ormana yakın olsaydı ormanın tümü yanabilirdi. Allah'tan ki arıları biraz aşağıya koymuştuk.
Efendim ee, kaç kovan arınız? Hepsi yandı mı arılar?
Benim e, yaklaşık dört yüz kovan yandı burada, telef oldu.
Evet.
Şu anda zararım çok büyük. iki yüz elli bin liraya yakın benim bir zararım var.
Evet.
Burada zararımın da artık bilmiyorum tarımdan mı, Tarım Bakanlığımızdan mı, afetten mi artık bir yetkililer bilmiyorum.
Evet.
Benim zararımı karşılayabilirseler bir nebze de olsa rahatlarız.
Efendim tek geçim kaynağınız bu muydu sizin?
Benim geçim kaynağım bu, emekliyim. Sadece yani buna bağlıyım. Başka bir geçim kaynağım yok. Bunun peşine dolaşıyoruz. Ekmeğimiz peşine, çoluk çocuğumuzu idamesini için mecburen dağda taşta kalıyoruz. E, bal e, yapmak için bal bekliyorsalar arıcıyı ayakta tutmalarını istirham ediyorum. Devlet yetkililerinden bir yardımlarını talep ediyorum. Bize el atsınlar arıcılar. Raporu bu. E, sağ olsunlar itfaiye, polisimiz gelmiş arıları e, söndürmüşler. Kalanları.
Suç duyurusunda mı bulundunuz bu?
Evet, bu suç duyurusu. E, bu plaka numaralarımız bizim. Her kovanın bir plaka numarası vardır. Hayvan küpesi gibi.